Videoya başlamadan önce bir like ve abone desteğini senden rica ediyorum. Sedat Peker, Türkiye'nin en tartışmalı isimlerinden biri. Kimi ona kabadayı diyor, kimi mafya babası ama o ikisini de kabul etmiyor. yirmi altı Haziran bin dokuz yüz yetmiş birde Sakarya'nın Adapazarı ilçesinde doğdu. Hayatı boyunca hem Türkiye'nin içinde hem dışında çok konuşulan bir isim oldu. Hakkında yıllar içinde farklı davalar açıldı ve resmi kayıtlara göre toplamda yaklaşık on dört yıl beş ay civarında hapis cezası aldı. Sevenine göre haksız, karşıtına göre hak ettiği ama biz burada sadece kayıtları söylüyoruz. Birçok kişi onu halkın yanında olan, yardım eden, ihtiyaç sahiplerine koşan biri olarak anlatıyor. Kalabalıkların içinde olması, konuşmaları ve tarzı ona ayrı bir popülerlik kazandırıyor. Bazı iddialara göre birkaç kaçakçı ve uyuşturucu satıcısını bizzat dövüp polise teslim ettiği bile söylenmişti. Ama bunlar resmi olarak doğrulanmış bilgiler değil. Onun hakkında konuşulanların yarısı gerçek mi yoksa şehir efsanesi mi? Bazı şeyler hala tamamen karanlıkta. Peki size göre Sedat Peker bir mafya babası mı? Yoksa eski usul bir kabadayı mı? Yoksa ikisi de değil mi?